Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Asya. Bugün sizlerle birlikte gerçek sesim beraber Brawl Stars oynamaya karar verdim. Umarım sesim biraz nettir. Ki bunu YouTube'a yayınlayacağımdan da pek inanmıyorum ama gerçek ses dediğim budur diyeceğim. Bir tane kulübe katıldım. Aslında bu kulübüm değil. Kuzenimin katıldığı kulüp. Bakın. B R B Deal Time. Ben de aynısına katıldım. Ve hala nasıl renk yaptıklarını anlamıyorum. Şimdi bizi bu arkadaşımız davet etti.
Hello, hello, hello.
Bir de ben, ben yeni başlıyorum. Aslında biraz korkmuyor da değilim. Evet. Şimdi bu arkadaşımız hazır verdi ve bıraktı. Teyipli Brock almıştım. kırk elmasım olmuştu. otuz dokuza aldım. otuz dokuza aldım ben bunu. Son şanstı.
Rosa is my name, botany's my game.
Bizimle alay mı geçiyor? Benimle alay mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun diyeceğim. Benimle yazamıyorum. Dalga mı geçiyorsun? En sevdiğim müzik, arada bir söylerim bu arada, haberiniz olsun.
Pedals to the metal.
Evet arkadaşlar. Biraz video yapacağım çünkü bir de benim mobizenim biraz kötü ya, ondan.
Rosa is my name, botany's my game.
Kabul ettim yanlışlıkla. Kaldır şunu. Takım alacağım. Ben böyle bir takım görmedim hayatımda. Her neyse. Bu arada benim bir tane arkadaşım var. İnternetim biraz kasabilir. Tabletten oynuyorum çünkü. Benim bir tane arkadaşım var. Burak Y T diye bir tane arkadaşım var.
O da, o da sesini verince ben de dayanamadım. Artık sesini vermek istedim. Müziksiz bir şekilde oynamaya karar verdim. Çünkü oyunun kendi gelmesi benim tabletimde biraz uzun sürebiliyor. Onun için mesajlarımı da şu noktaya koymak istedim. Çok kısa bir video yapacağım. Kankamın haberi olduktan sonra videoya devam edeceğim. Ama ben öldüm sanırım. Evet, ben öldüm. O zaman bu ana ekrandan çıkınca, pardon bu savaştan çıkınca videoyu bitireyim çünkü kısa bir video yapmak istiyorum. Galerimde yer yok. Ne, hangi ara yapacağım biliyorum yani. Zamanlamam birazcık kötü. Orada on birlik var. Orada on birlik var. Orada on birlik var. Alırım. Aha aldım. Ama Carl denilen arkadaşımız da beni aldı. Her neyse. Şöyle yedi kupamızı da alalım. Umarım arkadaşımın da haberi olur. Bu arada benim hesabım çalındığı için ben bin, ben binle bir kupadayım. Normalde ben normalde ben buradaydım. Şu, şu jetonu alacaktım. Videonun tam ortasında hesabım kesildi. Çok üzüldüğüm için de. Videoyu sildim. Yani göndermedim. İzledikten sonra sildim. Göndermek istemedim. Hesabım çalındı. Yeniden yüklemek zorunda kaldım ve sonucum bu oldu. Adamlara bu kupada efsanevi verirken bana bunları veriyor ve, ve Supercell benim hiç hoşuma gitmiyor. Neyse. Şimdilik görüşürüz. Kankamın haberi olursa burada olacağım. Sizi çok seviyorum. Bay bay.